Zz, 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 zz. Kraliçe arı yavru arılara tehlikelerden nasıl korunabileceklerini anlatıyordu. Zizo ise hayallere dalıp kraliçe arının anlattıklarını dinlemedi. Zzzz. Kraliçe arı kovana girince Zizo kovandan çıktı.
Ne kadar güzel çiçekler. Bu çiçek de güzel. Bu çiçek de güzel. Şu çiçek de güzel. O çiçek de güzel. Bu çiçek de güzel.
Zizo çiçeklerin arasında dolaşırken izci çocukları gördü. Mutlulukla seyretti. Sonra yoluna devam etti. İzci, izci. Mavi kuş, zürafa, yılan, lale, ayı gördü.
Ben nereye geldim? Evimi göremiyorum.
Zizo çok korktu. Evinin yolunu aramaya başladı. Yolda aslanla karşılaştı. Aslana onu evine götürebilir mi diye sordu. Aslan da onu takip etmesini söyledi. Zizo çok mutlu oldu. Birlikte yola koyuldular. Zizo aslana teşekkür etti. Kraliçe arıya sarılarak artık onun sözünden çıkmayacağını söyledi.
Kelimeleri okumama yardımcı olur musunuz? Hep birlikte okuyalım mı? Az, öz, ez, iz, yazı, yazı, sızı, sızı, müze, müze, bazı, bazı, vize, vize, vazo, vazo, mazi, mazi, izci, izci, izle, izle, ezme, ezme, üzme, üzme, as, öv, is, ov, ay, ey, oy, öv, ol, el, em, av.